Müge Anlı'da psikiyatrist olarak görev yapan Arif Verimli hocamızın koronavirüse yakalandığı iddia edilmişti. Ancak konuyla ilgili Twitter hesabından paylaşım yapan değerli hocamız Arif Verimli'den sevindirici haber geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir YouTube sitesi Covid-19 olduğumu yayınlamış. Arayanlar oluyor. Şu pazar günü endişelenip beni rahatsız etmeyiniz. Bugüne kadar yaptırdığım bütün test sonuçlarım aşağıdadır. İyi pazarlar. Gerçekten hocamızı seven biri olarak çok endişelenmiştim. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.